Diyanet İşleri Başkanlığı daha önce yapmış olduğu bir araştırmayı paylaşıyor ve bu araştırma gerçekten de içler acısı, korkunç. 22 bin denek üzerinde, 22 bin kişi üzerinde yapılıyor. Sonucunda şöyle rakamlar ortaya çıkıyor. Türkiye'nin %99'u Müslüman olarak bildiğimiz, bununla övündüğümüz, iftihar ettiğimiz memleketimizin %20'sinde Kuranı Kerim'i hiç eline almamış İslam memleketinde, Türkiye'mizde %40 gibi bir oran da Kuranı Kerim'i okumayı bilmiyor. Kur'an'ı okumaktan habersiz, Elif, B, T, S görmemiş. %80 ise, bu belki en korkuncu, Kuranı Kerim'in manasından habersiz. Yani Kur'an bizim kitabımız, kendi kitabımız, dinimizin bize gönderdiği kitabımız, Allah'ımız bize ne anlatıyor, ne söylüyor, bu Kur'an'da ne yazıyor, bunlardan habersiz. Maalesef. Böylesine içler acısı bir tabloyla karşı karşıyayız. Bugün bizim çocuklarımız, bizim neslimiz, bizim içinde yaşadığımız toplumumuz bugün ne haldeyiz? İşte bir Survivor denilen bir yarışma var. Bu yarışmada da insanlar orada sokakta dolaşamayacağı şekilde, insanların senin evinin içerisinde öyle bir hayatın olmayacağı şekilde televizyon vasıtasıyla evinin içerisine soktuğun hayatta birbirleriyle işte adada yaşayan tamamen namustan, mahremiyetten yoksun bir şekilde, tamamen taş devrindeki, yani taş devri dedikleri dönem içerisinde için söylüyorum, böylesine cahil yaşanılan hayatı sen sabah akşam kendine gündem ediyorsun. Sabah akşam senin varın yoğun bu oluyor. Senin gündemin bu oluyor. Böylesine garip bir hal yaşıyoruz. Ramazan, korona var, teravihler yok, cumalar yok. Müslümanın derdi bunlar olacağı sırada işte adam orada bir de geçenlerde canlı yayın açıyor. 1 milyon kişi, 1 milyon, 1 milyon adam işi gücü bırakmış o yayını izliyor. Peki şimdi bu sohbet mesela kaç kişi? 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi, 50 kişi. Böylesine mahzun, böylesine garip bir haldeyiz. Bu Kur'an'ın garipliği, İslam'ın garipliği, dinin garipliği. Bizim memleketimizde olması bizi üzüyor. Bizim ecdadımız böyleyken, biz böyle bir sene sahabe-i kiramdan bu dini öğrenmişken, bizim bu halde olmamız bizi üzüyor. Bugün işte adam böyle kadınsı erkekler, erkeksi kadınlar, iki arada bir derede kalmış modeller. Bunu argoda daha farklı tabirleri var. İşte bu yumuşakların arkasında insanlar fenomen olmuş. Bunlar izleniyor, bunlar tıklanıyor, bunlar merak ediliyor.
Nedir bu halimiz? Nedir bu gidişatımız? Adamın konuştuğu mantıklı olabilir, söylediği mantıklı olabilir, yaptığı iş yanlıştır. Diyanet İşleri Başkanımız geçenlerde bu meseleyi gündeme getirdiğinde nasıl ortalığı birbirine kattılar ama bizim işte bu kadar cesaretimiz olmaması zaten bizi üzüyor. Ne geyi, ne lezbiyeni, ne travestisi, bunların hiçbiri bizim örfümüzde yeri yok, ahlakımızda yeri yok, dinimizde yeri yok, toplumumuzda yeri yok. Babası görse kahrından öleceği çocuklar bugün bu adamların peşinde gidiyorlar. Fenomen olarak bakın bunlar şimdi ortalıkta geziyorlar. Müslüman, senin işin gücün yok mu ya? Senin izleyecek başka işin yok mu? İzleyecek başka video yok mu? Bir sürü hocalarımız var. Bir sürü veya mantıklı hoca izlemeyeceksen izleme. En azından mantıklı şeyler izle. En azından bilimsel şeyler izle. Biraz zihnin açılır, biraz fikrin açılır. Biraz bari dinin ilerlemese de dünyan ilerler. Sen ne dinini yaptın ne dünyanı. İkisinden de mahrum kaldın. Üstüne üstlük kendini de yıkıyorsun, evladını da yıkıyorsun, nesli de bozuyorsun. Bunları takip ederek, bunları izleyerek, bunların şöhretini artırarak. Bizim Kadir Gecesi'ndeki gündemimize bak, Ramazan'daki gündemimize bak ki Allah bize böyle bir bela vermişken bir de üstüne üstelik. Yazık bize demekten başka çaremiz yoktu. Bu gayler fenomen olurken, Survivor'lar izlenirken biz daha neden bahsedeceğiz? Biz kime neyi anlatacağız? Biz Kadir Gecesi de olsa, Allah başımıza taş da yağdırsa, yine de camisiz, cumasız, Kabe'siz, teravihsiz, namazsız, bayramsız kalsak da bunları izlemekten, takip etmekten vazgeçmediğimiz sürece daha büyüğüne hazır olalım, daha beterine hazır olalım. Bu Kadir Gecesi bizim için bir milad olsun.
Bu Kadir Gecesi bizim için bir milad olsun. Hayatımızda bir dönüm noktası olsun.
Hayatımızda bir dönüm noktası olsun.